Evet. 7 Temmuz Çarşamba Kripto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. 1 trilyon 437 milyar dolar market cap. Farkındaysanız çok yükselmemiş bir market cap'te aynen devam ediyoruz mücadele etmeye. Düne göre gene de %2.65 bir artış var. Bitcoin 33.886 dolarda, Ethereum 2300 dolar civarı bir rakamda biraz yukarı çıkıyor, biraz aşağı iniyor. Bugün tam bir toparlama anındayken, çok güzel bir noktadayken Çin'den gelen bir FUD haberle orada aşağı düşüşe başladı. Benim şahsi görüşüm bu gece belki 2170-2180 dolarlara kadar bile Ethereum'un gerileme ihtimali olabileceği, fakat bununla ilgili panik yapmamanızı rica ediyorum. Bizim kendi Telegram kanalımızda bir arkadaşımız takip ettiği bir Instagram sitesinde çok da doğru haberler verdiği söylenen, böyle iddia edilen bir Instagram sitesinde Bitcoin'in hala da 20.000 dolarları, hatta yazıda da yazıyor, belki 15.000 dolarları dahi görebileceğini, yani 20 binlere, 24 binlere, 20 binlere inecek diye yazmış, söylemiş işte oradaki arkadaşlar. Bu benim sıkı bir takipçim olduğu için bu akşam videoda da buna değinmek istedim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Birçok hareketi hepimiz aynı anda görmüyoruz ama işte gören kişiler bunu sanki daha önce kendileri de bildirmişler gibi hemen uyanıklık yapıp sitelerin içerisinde atıyorlar, bildiriyorlar. Hani biz bu hareketi gösterdik, biz bu hareketi bildirdik diye kendilerini öne, ha demek ki bunları bunlar yapmışlar diye kendinizde düşünce ve algı oluşturuyorlar. Bizim zaten böyle bir amacımız yok, böyle bir hedefimiz yok. Bizim doğru stratejiyi size verirken normalde yapmanız gereken işte marjinal hareketlerden uzak durmanızı, bunun bir kumar olduğunu, stop loss emirlerini doğru kullanmayı ama seviyeleri doğru ayarlamayı. Gene bugünkü Telegram kanalımda benim değerli Selin hocama bir sitem etmiş bir arkadaş var. Hocam stop emirlerini öyle bir koyuyoruz ki yani geri geldiği zaman bizim koyduğumuz stop loss emrini de yani pozisyon patlatabiliyor. Ama biz bunlarda nelere dikkat ediyoruz? Daha önceki ince iğne atmış noktalarına dikkat ediyoruz. Destek noktalarının dışında EMA değerlerinde nerelere değmiş, EMA 200 değerine kadar baktığımız var. Yani 200 günlük ortalamada orayı bulmuş mu daha önce? Ama bir yanda da tabii bu 200 günlük ortalamaya kadar bakarak bir stop loss emri koyacağınız zaman da risk oranınız bir parça açılmış olabilir. Yani değeri şu anda istiyorum Ethereum 2300 dolardayken 1700 dolar stop koyarsanız patlamaz ama tabii o zaman da ne olmuş oluyor? Yani çok ciddi bir oranda geri gelmiş oluyorsunuz. Bunların kararları sizin vereceğiniz kararlar tabii ki. Ama stop loss emri koyan bir insanın işte seviyesi belli, nerede duracağı belli, adı üstünde zararı durduracağı nokta belli. Bunu daha önce yapmamış olmayı defalarca söyledik. Artık çok önemsememek gerekiyor. Fakat bu üst üste gelen, hala devam eden, yani artık alıştı piyasa normalde. Ama gene de işte bazıları etkiliyor. Ha bu etkilemiyor dediğimiz haber var ama 4 tane arkadan 5. haber bir daha gelince mutlaka piyasa mutlaka bir tepki veriyor. Ekstra Binance Global'le çok ciddi uğraşma devam ediyor. Çin kripto avını sürdürüyor diye web sayfalarına kadar, yani bununla ilgili web hizmeti veren şirketlere kadar müdahale etmeye çalışıyor. Böyle bir ekstra bir savaşa Çin niye girdi? Dört dörtlük anlam vermek mümkün değil buna da. İşte Lexia diye bir şirket Binance'a karşı yasal işlemler başlatmış. Sebebi de Binance'ın 8 Şubat, 18 Nisan, 5 Mayıs, 19 Mayıs, 28 Mayıs ve 4 Haziran tarihlerinde sitesinde oluşmuş olan aksaklıkların bu marjinal hareket yapan kişileri milyarlarca dolar zarara uğrattığı iddiasıyla dava açacaklarını, ama bununla ilgili güzel bir orta nokta verirse Binance o zaman bir şey yapmayacaklarını söylüyorlar. Ethereum için boğa koşusuna mı, boğa koşusuna başlıyor mu? Bunu Ethereum gösterecek ama her şeye rağmen analistler diyor ki buradan aşağıda kırabilir, yukarıda kırabilir. Zaten %50 böyle konuştuğunuz zaman sizin tahminleriniz de doğru da çıkmış oluyor zaten, biliyorsunuz. Ama herkes kendine göre bir yorumlamalar peşinde, kendine göre bir çıkarımlar oluşturma peşinde. Bizim öyle bir derdimiz yok. Biz sadece kendi olan bu grubumuzun içerisinde herkese öncelikle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dev ödeme sistem sağlayıcı kurum kripto para ile hizmet verecek anlaşmalar yaptı. Allied Payment Network kripto paraları ödeme sistemlerinin içerisine alıyor. Bitcoin'le alma, satma ve saklama koşullarını kapsıyor. Ödeme hizmeti veren şirketler arasında bir ekstra bir şirket daha. Tabii ama o kadar çok üst üste kötü haber gelince Bitcoin ile ilgili iyi haberlerde arada çıkıyor işte. Dünyaca ünlü otel zinciri ödeme olarak Bitcoin kabul edecek. Pavilions Hotels ve Resort grubu Asya Genel Müdürü söylemiş. Çok güzel haberler olmasına rağmen ekstra da kötü haber yağmurda devam ediyor. Israrla devam ediyor. Ben şu anda size şunu söylemek istiyorum. Bu akşam da tekrar bir miktar geri çekilme olursa bu geri çekilmede panik yapmayın. Hep iddia ettiğim bir şey vardı. Pozisyonlarınızı korumanız size hızlı bir şekilde geri dönüş yapacak diye. Bu iddiamdan hiç vazgeçmiyorum. Ben bunu, hani adet sayısı çok önemli. Elinizdeki bulunan coin'in adet sayısı. Bunu da düşüşler anında tekrar tekrar aşağı doğru alma şansınız oluşuyor. Yani bu çok zor bir şey değil. Stop loss olayını dikkatli bir şekilde seviyelerini yapmanızın dışarısının önemi.
Yükselen anda da arkadan takip etmenizle alakalı bir şey. Şimdi atıyorum şu anda Ethereum 2303 dolarda, değil mi? Hani siz buna arkadaş bana bu yeterli diyorsanız yeni yatırımcı olarak gidirseniz belli bir seviyeye stop loss seviyesi koyun. O koyduğunuz seviyenin altına düşerse ondan sonra seyredersiniz, bakarsınız, grafiklere bakarsınız, yorumcuları dinlersiniz. Ama nihai kararı tabii ki siz vereceksiniz. Ama verirken de bu noktada geri düştükten sonra tekrar alacağınız anı bilmek. Her zaman en dibi bulmak diye bir şey belki garanti değil. Çünkü bunu %100 biliyorum diyen kişiler yani yalan söylerler. Böyle bir şey yok. Analizler, tüm indikatörler belki size teknik analiz bilgileriniz %80 doğruyu getirir. %80. O %20 risk her zaman mevcuttur. Biz bunu çok fazla arkadaş beraber fikir tartısı yaparak en doğrusunu bulmaya çalışıyoruz. Kanalımızda, Telegram kanalımızda ben şahsen iddia ediyorum <clears throat> birçok Telegram kanalına göre çok daha fazla insanlara dokunduğumuzu. Şu anda insanların iştahında büyük bir azalma var. Nasıl azalma var? Bazıları yani anlık belki ekrana bakıp bir daha doğru düz ilgilenmiyor. Ne haberlerine, ne YouTube kanallarına, ne bununla ilgili yorum yapanları videolarını açıp izlemek veyahut da onların yaptığı yorumların dışında kendileri de bir hani bilgi topladıkları mecralara doğru düz bakmadan sadece ekrana bakıp fiyatı görüp moral bozukluğu tabii devam ediyor bu sefer fiyatta istenen artış olmayınca ilgi o noktada bir parça az durumda. Ama burada yatırımlarınız olduğu için mecbursunuz, bu haberleri dinlemek zorundasınız. Burada psikoloji çok önemli çünkü. Ne yapalım? Yani beklediğimiz rakam olmadığında da burada atıyorum Bitcoin'e siz 53 bin dolardan girdiyseniz, stop loss koymadan bugün şu durumlardaysanız, tabii birileri de size diyorsa ki 20 bin dolarlara düşecek. Tabii ki moraliniz bozuluyor. Buna bozulmamak mümkün değil. Benim şu anda mesela savunduğum, çok iyi yerlere gelebileceğini söylediğim işte BNB, NEO şu anda 36 dolarda. Son bakın bir saatte hemen hemen her şey yani durma noktasında gibi bir durumda duruyor tekrar. Böyle yani stresli anlar var. Yani bu kadar büyük hacimleri olan piyasanın işte Bitcoin 0.19 eksi 0.77, Ethereum 0.82, yani %1'in altında. Bir tek Tefuel %2.77, yani %3'e yakın eksiye gitmiş. Onun dışında hemen hemen hepsi %1, %1.5 aralığında duruyor. Biraz ileri, biraz geri, biraz ileri, biraz geri gibi. Bu bir saatlik bir olay 11 mumdan sonra. Tabi yön tayinini %100 yapamıyor. Aşağı mı inecek, yukarı mı inecek? Ama işte diyorum ya, ben Neo'da 36 dolar şu anda fiyat olan Neo'da sizin ne kadar coin sahibi olduğunuz çok önemli. Elinizde bulunan adet sayınız çok önemli. Bu yüzden moralinizi bozmayın diyorum. O Instagram kanalında veya başka kanalda birisi bugün diyorsa 20 bin dolara düşecek. Bunu %100 söylemek çok zor bir şey. İnanın ki çok zor bir şey. Yani bunu böyle birisinin yani kahin gibi söylemesi ne inanç duymayın diyorum. Benim istirhamım sizden bu şekilde. Ve Bizim kanalımızda hep büyük bir mücadele veriyoruz. Ben bu mücadelemin içinde yanımda olan Selin hocama çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir de yardımcı bir hocamız daha geldi. Kadir hocamız. Kadir hocamız da bizimle beraber güzel şeyler yapacak. Ben ona da inanıyorum. Ona da bir yetki verdik. Burada arkadaşlarımıza o da destek oluyor. O da sorulara cevap vermeye çalışıyor. Biz büyüyen bir aile olarak burada samimiyetle beraberiz. Onu bir kere hiçbir zaman unutmayın. Bu samimiyet duygumuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Kadir arkadaşım bizim aramıza yeni taşındı. Katıldı. Ama o da bizimle beraber bu mücadelenin içerisinde olacak. Anlık anlık Telegram'da haberlerimizi sürekli paylaşmaya devam edeceğiz. İşte bugün Çin'den gelen o kötü haber biliyorsunuz bir anda 800 dolar düşüşe sebebiyet vermişti. Bitcoin'in tam böyle ihtiyacı olduğu tamam artık yırtıyor, yükseliyoruz falan diyebileceğimiz anlara bir darbe veriyorlar. Ama şöyle düşünün, çok ciddi büyük kurumlar, çok büyük kurumlarda yatırım iştahı da devam ediyor, geliyor, arkası arkasına gelecek. Bunun içerisinde var olmakla ancak bu kazançların içerisinde kalabiliriz. Bizim sizlere bu iyi niyetli bir şekilde paylaşımlarımız aynı seviyede devam edecek. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın diyorum. Lütfen başka kanalları da dinleyin. Tabii ki dinleyin. Yorum yapın. Onların analizlerini de dinleyin. Ama işte bugün benim Telegram kanalımdaki o arkadaşıma buradan tekrar videoda sesleniyorum. Lütfen ve lütfen moral bozmayın. Hiç kimse %100 bilemez. O 20 bin dolar diyen arkadaş da bilemez. Ben hiçbir zaman kendi kanalımda da size şunu söylemedim biliyorsunuz. Bugün şu anda bu videoyu kapatırken 33 bin küsur dolarda ya, yarın sabah 45 bin dolar olur diye. Böyle bir yorumum da hiçbir zaman olmadı zaten. Ama ben 33 bin dolardan yönünü pozitife çevirebilir dediğim zaman eğer bu 32.500 dolara düştüğünde, 32 bin dolara düştüğünde ha hocam bilemedin. Böyle bir durumda yok. Yorumlamaları bu şekilde görmeyin. Ben bugün mesela şu anda iddia ediyorum. Ethereum şu anda 2300 dolarlarda ama bu gece biraz daha aşağı çekilebilme ihtimalinden ben kendim gördüğüm yorumlamam bu şekilde. Belki 2170 dolara kadar çekilip oradan tekrar toparlayabilir diyorum. Bu da bir hani kehanet gibi değil. Benim kendi analizimdir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ben videolarımdaki mevcut aralıklarımı, yani video çekim aralıklarımı değiştirmeden bir piyasa kötü de olsa videomu çekiyorum, iyi de olsa videomu çekiyorum. Arkadaşlarımı, benim çünkü videomu da merak eden insanlar var. Hani istediği kadar kötü yorumlar yapanlar olsun. Biz her zaman YouTube'da Crypto Money Turkey olarak, Crypto Money Turkey ailesi olarak, çünkü Telegram kanalımızda o kadar güzel bir grup oluşmaya başladı ki biz onun içerisinde saygısızlık yapanları hep eledik, eledik. Sayımız çok yüksek değil ama o az olan sayıda çok güzel bir kalite başladı. Birçok kişi birbirini tanıyor. Bir sohbet grubundan çok sadece bilgi alışverişi yapan kaliteli bir grup olma yolunda ilerliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. Bol kazançlar diliyorum. Bu piyasa olumlu yöne dönecek. Buna inancınızı kaybetmeyin.